Karadeniz pusludur, bulutlar ayaz.
Yepyeni bir Farming Simulator yirmi beşten Hofbergman haritasının kaçıncı bölümündeyiz arkadaşlar? Üçüncü bölümü galiba. Galiba üçtü arkadaşlar. Evet, günaydın diyorum arkadaşlar hepinize. Ben yeni uyandım. Çok yorgunum arkadaşlar. Kaç saattir iş yapıyorum. Yattım kalktım yeni uyandım. Saat akşam dört buçuk olmuş. Yalnız arkadaşlar bu Nisan ayında bu sis neyin nesi? Ben ilk defa karşılaştım. Çözemedim, artık yapacak bir şey yok. Bu siste yağışta, yağmurda, karda, kışta, kıyamette gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Tarlamıza ilaç atacağım arkadaşlar. Böceklenme olmuş biliyorsunuz. Böceklenmez büyük bir sıkıntı. Arpa ekmiştik, arpa arpa. Arpalarımız talan olacak arkadaşlar. Lan ne oldu? Traktörde bir sıkıntı var ama. Traktörün sıkıntısı ne usta? Bu traktör biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ben size diyeyim. İnşallah videoyu çöpe atmayız diyorum. Traktör bak arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Neyse başına geçtik ama. Bir deneyelim bakalım. Tarlamıza geçelim arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Siz de bu arada kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videoyu durdurun. Ben bu işlemleri yapana kadar hemen hızlı bir şekilde. Bu ne lan? Yok ya, bana şey lazım. Hah, şöyle yazısı olan bir şey. Şimdi tamam, görüntü kalitemiz iyi, sıkıntı yok. Yalnız şu traktöre bindiğimiz zaman bir haller oluyor bu işlere. Anlamadım. Bu traktörler konvertleniyor mu? Ne yapıyorsa bilmiyorum da arkadaşlar. Ne oldu lan? Üstü vurduk. Büyük ihtimal dostlar sıkıntı büyük. Ben size diyeyim, bu traktörü de kullanamayacağız artık. Herhalde bu, bu gidişle oyunun kendi orijinal malzemelerine düşeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü onlarda bir kasma, görüntü kalite bozukluğu hiçbir şey olmuyor. Ben şu yeşilliklerden anlıyorum kalite bozukluğunu da. O yüzden hep yeşilliğe bakıyorum. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir sis var ha. Tarlalarımız da maşallah güzel yetişmiş, güzel çıkmış. Zaten de başta da demiştim bunu ekerken arkadaşlar. Arpa ne olur? Arpa dayanıklı olur. Yağmura, doluya, kara, kışa dayanıklı olur. O yüzden genellikle arpa ekmek istiyorum ama buğday da önemli arkadaşlar. Tavuklarımız için, hayvanlarımız için. Şimdi hemen bir ayar çekeceğim arkadaşlarım, dostlarım. Aşağı tarladan başlayacağım yalnız. Buraya daha sonra geleceğiz.
Arkadaşlar bugün başlıkta da kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi bugün bir ilaçlama yapalım. Şu an zarar vermiyor arkadaşlar. Zarar verir mi diye düşünürseniz vermiyor. Sizler de aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben şimdi bu işlemi bitirdikten sonra şu koyunlarımı, keçilerimi, keçilerin sütünü ne çıktıysa artık hiç bakmadım arka tarafa da. Koyunlarımın da yünlerini bir toparlayacağım. Bir üretime götüreceğim bakalım. Ee, paramız mı çok? İlacımız mı çok? Ney? Depoda bitmeyen ilaç mı yapmışlar? Gidiyoruz yola da atıyoruz. Yolun otu bol büyüsün diye atıyoruz herhalde. Arkadaşlar bu ilaç böcek ilacı. Böcek ilacı var ya, atmazsanız ekini böcek basar. Daha sonra da yanar gider. O ekinden bir hayır beklemeyin derim ben size. Gerçekten de beklemezsiniz. Bekleseniz de bir şeyin sahibi olamazsınız. Boşa hayal kurarsınız. Boşa hesap kitap yaparsınız. Ödemeleriniz varsa da yani seneye ertelenir. Faiz üstüne faiz biner, o kadar benden size demesi. Öyle güzel güzel. Ya bu tarlalarımızda ne kadar büyük bu makine ya. Bir git bir gel bitiyor arkadaş. Lambalarımı bir yakayım. Şöyle mavi mavi. Arkayı önü bir yakalım değil mi? Ya da arkayı kapatayım. Vallahi benden demesi arkadaşlar. Bu işi yapıyorsanız dikkat edeceksiniz. Devamlı kontrollü toprak analizli işlemlerinizi yaptıracaksınız. Motor da çekmiyor ya. Niye çekmiyorsa? Arkadaki makine çok büyük bence. Şimdi buradan geçerken diğer tarlayı da yapabilirim yani, ilaçlayabilirim bence. Bu görüntü çok güzel biliyor musunuz? Bu ekin sararmadan önceki görüntüsü çok güzel. Yemyeşil. Başakları çıkmış on numara. Kaliteli kaliteli böyle. İçeriden bakalım mı? Oo, içerisi çok karanlık. İçerisi Şampiyonlar Ligi arkadaşlar, çok karanlık. Ha, fazla da at-, atmayak da ekini yakmayak. Şöyle bir döneyim. Şurada git olmayan yer vardı sanırım. Tam denk gelmeyen yer. John Deere'yle mi atsaydık, ne yapsaydık? John Deere biraz dedim arkadaşlar ezebilir diye düşündüm. Ama bu da hiçbir işime yaramıyor ki Timoson ya. Ben bundan yüz otuz beşlikten de yapıyorum bunu yaptığım işi. Sade remork taşıyor. Ben bunu vereceğim, zaten sorun yaratıyor. Biraz önce gördüğünüz gibi. Direkt karşıya geçeyim.
Arkadaşlar bu hava durumunu ben anlamadım ya. Nisan ayında ne alaka? Bu böyle olmuyordu ki normalde. Niye böyle bir şey olmuş? Ben hayatımda ilk defa gördüm bunu. Böyle bir şey yok ya. Vallahi bilmiyorum, daha neler göreceğiz bu memlekette. Daha neler neler neler. Bakalım bu sene çekirdeğimiz de var. İnşallah güzel yetişirse çekirdeğimizden de yağ yapacağız. Yağ çekirdeği arkadaşlar. Yağlık. Öyle çitlemelik değil. Haberiniz olsun. Ona göre gelip de ben de çekirdek istemeyin. Ufak çekirdek, yağlık yani. Yağ üretimine de geçeceğiz. İnşallah şu paramız az kaldı. Paramız bitmeden olmadı. Ürettireceğiz, biz satacağız. Ne yapalım? Fabrikayı satın almadan yapacağız bu işleri. Karşı neyin nesiymiş ki? Buraya gidip de hiç bakmadım ha. Bir ara merak ediyordum. Şimdi merak etmeyi de bıraktım. Burayı unuttum gitti ben. Bir ara uğrayalım buraya. Burada bir işler dönüyor ama. Ha, oraya duba muma koymuşlar. Bir şeyler koymuşlar. Vallahi bilmiyorum. Bakacağız artık. Çallar nasıl indiriyor ama makina. Ha, bu havada kurt iner normalde. Kurt inmesin. Ha? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şunun önüne çıkayım. İşte bu kadar. Bence bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Makine büyük olunca hemen bitiyor işimiz. Yürü dayı, bana bir yol ver de bir gideyim. Ekini fazla ezmeyeyim. Yol kapatmadan yola çıktık ha. Jandarma polis polis çevirecek, ondan sonra ondan sonra göreceğiz günümüzü. Arkadaşlar çiftliği değiştirebilirim. Ufak yere geçebilirim. Şöyle sulak alana, çünkü yok çiftliğim yine kalacak, satmayacağım ama pancar işine başlayacağız biliyorsunuz. Pancarlar artık büyümeye başladı yani. Can suyunu vereceğiz ilk. Hep birlikte vereceğiz can suyunu. Makineyi nereye koyacağız ki? Zaten yaz geliyor. Bu saatten sonra yağmur da yağmaz değil mi? Ben en güzeli şu çardağa koyayım bunu. Yerimiz varsa tabii. Çardakta da yerimiz ooo. Vay yavrum vay. O zaman buraya koyalım. Ne yapalım? Çardakta yerimiz yok.
Evet. Kepçe takılı olmasaydı John Deere'de hemen şu havucu doldururduk götürürdük. Havucumuz da var. Kıştan kalma. Üzerinde bir yağmur. Üzerinde bir kar geçti arkadaşlar, sormayın. Vay çatır çatır oldu. Çatır çatır ediyor. Çıtır çıtır etmiyor yerken. Bunu var ya yanaştırmak da bela ha. Ne oldu lan, yürümüyor mu? Aha. Remorku devireceğiz. Ben bunu buraya çıkarayım arkadaşlar. Bununla ne de olsa havuçları götüreceğiz. Evet şimdi dostlar. Benim bir üstü açık remorkum vardı. Neredeydi o ya? Düz remorkum. Komşuda mıydı yoksa? Bizim komşudaysa alıp gelelim biz hemen onu. Aynen bizim komşuda olabilir. Çünkü uzun zamandır bakıyorum da unuttum. Benim komşuda unuttum diye aklıma geliyor. Tamam onu alıp gelelim arkadaşlar. Şu arkadaki işlerimizi de halledelim. Bakalım sütmüş, süt müt getir götür işlerimiz var mı? Ona da bakalım bir. yüz otuz beşlikle gideceğim. Oo, şu an onunla işim yok. Uğraşamam ben Timason'la ya. Zaten remorkumuz küçük olduğu için ben onunla sadece ufak tefek işlerimi yapıyorum. O yüzden remorkum küçük arkadaşlar. O yüzden Timason'a da gerek yok diye düşünüyorum. Bence yok. Hop sağ sol devam. Bir daha sağ, tamamdır. Ha şu karşıdaki komşu da fazla uzak değil zaten. Bu kapı komşularımız iyi ya bizim. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Hepsi de çok iyi. Biz de tabii ki onlara karşıyız. O yüzden güzel, huzurlu, mutlu, mesut bir şekilde yaşıyoruz. Lafsız, sözsüz yaşıyoruz arkadaşlar. Emanetlerimiz para olsun. Parasal yönden olsun. Farklı yönden olsun. Yani birbirimize destek çıkıyoruz. Hiç sıkıntı ve problem yok. Allah'ın izniyle. Benim yüz otuz beş çok komik duruyor ya. Remorkum bambaşka bir komik duruyor zaten. Herkes biri A gidiyor, biri B gidiyor. Ne yapayım, yanaşayım mı? Yanaştığımı görebileceğiniz mi buradan? Nasıl göreceğiz buradan? He? Nasıl görülüyor bu? Hop. Oo, güzel yanaşıyorum ha. İki tekerlilerle her zaman çok güzel yanaşıyorum da. Dört tekerler biraz sıkıyor beni arkadaşlar. Tamam yavru. O keçilerimizin bir tane sütü. Ee, biz diğer sütü nereye götürüyoruz? Yok, geri getirmiştik değil mi buraya? Tamam şimdi.
Yok ya, bu hep yatık duruyor hiç. Ben kaldırıyorum o yatıyor. Ben kaldırıyorum o yatıyor. Tamam, bir taraftan az bir şey çıkık olsun, bir şey olmaz. Bunların yeşilliği var mı ya? Var he. İçeride de samanları vardı bunların arkadaşlar. Hatta bunlara bir saman getirelim biz. Saman dediğim balya götürelim. Tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam kuzum, tamam kuzum. Halledeceğiz, sizin işleri halledeceğiz. La burada urgan var mıydı ya? Bunu rahat rahat koyuyoruz da. Ha, varmış urganımız. Yalnız şu süt düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Onu şöyle urganın altına alalım. Heh. Süper. Arkada yokmuş zaten. İyi iyi iyi, güzel. Güzel güzel güzel. Bu yünleri ben fabrikaya götürüyorum arkadaşlar. Hı. Şu sütü de artık markete vereceğiz. Ne yapalım? Bir teneke sütle herhalde olmaz bir şey. Benim biraz üzerine düştüğümüz zaman fazla fazla çıkarttırıyor sütünü müdünü. Ondan sonra seri üretime geçiyoruz. Peynir olarak, yağ olarak, kaymak olarak satıyoruz. Yoğurt yapıyoruz bir de var ya, on numara oluyor ha. Keçi yoğurdu. Hala anlamış değilim bu havanın durumu ne olacak böyle. Havanın durumu hep böyle gidecek herhalde. Hiç bitmiyor böyle. Vallahi la önümü göremiyorum la, şu farlarımı yakayım diyeceğim de. Yaksam ne fayda? Olmuyor ki. Market büyük ihtimal kapatmamıştır. Yani saat beşe yeni geliyor. O yüzden bence kapatmamıştır. Hemen hızlı bir şekilde diyorum da basıyorum. Son gaz, son gaz devam ediyorum arkadaşlar. Son vites, üçüncü vites. Zaten üç vites var bu traktörde. Yani gidişimiz bu. Oh iyi kapatmamış.
Hemen ablanın kucağına atalım şu sütü. Sütümüz gitti. Oo, bin yüz yetmiş yedi lira para tuttu arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten çok önemli ve değerli süt bu. Bu keçi sütü var ya, onun gibi hiçbir yerde yok. Daha manda sütlerimiz de çıkacak. Siz hiç merak etmeyin. Onların üretimine başladım çoktan. Ben bunları nereye bırakacağım peki? Nereye bırakabiliriz? Nereye nereye nereye? Hemen bir navigasyona bakalım arkadaşlar. Bu iplik iplik iplikhane olacak. İplikhane nerede? Şurada bir yerdeydi ya. Neredeydi ya? Aha burada. İplikhane. Tamam, bunun yerini biliyorum. Zaten biliyormuşum. Soldan devam arkadaşlar. Şu dayım bir geçsin bakayım. Oo dayım. Hazır yol vermişken ben de geçeyim. Dur la şu adam geçsin bir ya. Alman usulü yapalım. Hadi oğlum ne sallanıyorsun ya? Deli mi ne lan? Saçına başına bak hala, bir de toka takmış. Manyak herif. Zıplıyorum arkadaşlar şu an. Biraz daha havadan bakalım. Havadar olalım. O dere yatağına iniyoruz dostlar. Şu uzunları bir yakayım ben bakayım. Aha. Dayı geldi. Kapatalım. Karşıdakinin gözünü alıyor, olmaz. Bir üçlü bıçak vuramadık gitti arkadaş ya. Lan yapın artık da şu oyuna gönderin be. yüz otuz beşlikten bir tarla süremiyoruz ya. Ne kadar araba gidiyor böyle ya. Oo, hiçbir şey gözükmüyor dostlar. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Lan aman diyeyim, aman aman. Dörtlerimi yakayım da ne olur ne olmaz. Vay yavrum vay. Şu arkaya bakın ya. Harbiden hiçbir şey gözükmüyor ha. Gözükmüyor. Yukarı çıkıyoruz ya, gözükmeye başladı. Ha fabrika bura arkadaşlar. Bu dumanı çıkan yermiş. Ben gelip geçtikçe diyorum ya hep size. Bu neyin nesi bura, ne fabrikası? Aha şöyle göstereyim. Evet, buraya indireceğiz. Aha buraya indir diyor. Tamam, indiririz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoktur abi. Aha. Daha ben yanaşmadan verdi yalan. Ne bin yedi yüze. Oo. Yünde güzel paraymış ha. Ben küçük baş işine mi başlasam, ne yapsam? Büyük başları komple satayım diyorum var ya. Şu an direkt karar değiştirdim.
Arkadaşlar şöyle bir süt mekanını göstereyim size. Daha önceden gördünüz mü, gösteren oldu mu bilmiyorum ama hep önünden geçiyoruz. Süt mekanımız da burası. Buraya da sütlerimizi veriyoruz. Böyle kızmazlar değil mi? Boş geldik ya. Yo, buranın müşterisi sayılırız. Daha malzeme getirmedik ama. Burası da süt üretim tesisi arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Atlayalım şöyle de. Şu neymiş? Değişik bir şeymiş, bilmiyorum, neyse. Burası süt kamyonları arkadaşlar. Süt toplayan kamyonlar. Orada forklift var, taşıma. Aha buraya veriyorsunuz işte. Neyse bir gün burayı da e, tanıtımını yaparız, merak etmeyin. Bu haritanın tanıtımı bende dostlar. Türkiye geneli tanıtımını aldım ben. İhaleye girdim yani. Hiç merak etmeyin siz. Evet biraz sizi gezdirdim ama biliyorsunuz çiftlikte yapacak iş yok. İlacımızı attık, ondan sonra işimiz bitti. Hemen bitti, bir de makine büyükmüş. Makine bulamadım ki ya. Ona da gerçekten küçük makine öğretmiyorlar arkadaşlar. Yoksa yüz otuz beşliği çalıştıracağım hep. Ama olmuyor. Ben ne yapayım? Modculara söyleyin kardeşim ya. Bize biraz yardımcı olsunlar. Oo yine girdik. Gözümüzün önünü görmüyoruz. Kornaya basak da bari adam bize ha fark etsin diyordum. Tam çıktık rampayı. Biz görmeden de gideriz yola usta. İncil basaraktan, bade süzerekten. Ben bir yeri merak ettim diyeceğim de girmeyeceğim, yok. Sağ tarafı biliyoruz zaten. Şu sol tarafı merak ettim arkadaşlar. Sol tarafta biraz önce bir sokak gördüm, bakalım. Oraya bir bakacağım. Orada bir ev mev satın alabilirim. Şöyle şehire yakın, kasabanın ortasına, alışveriş yerlerine yakın ev lazım bana çünkü. Ha bura mıydı, öbür taraf mıydı? Ha, gelen giden var mı? Yok. Bura değil de bak diğer taraf. Diğer tarafta şey var. Araba vardı. Sokakta. Buradan, buradan mı girsek? Yok burada da bura itfaiye zaten lo. İtfaiye ölüm.
Yok burada değil. Sokaktı ya. Aha şurası kilisenin yanı. Geç dayı geç. Ben buraya gireceğim. Ha çıkmaz sokakmış burada. Adamın Skoda'sı var burada. Meşhur Skoda. Oo. Buraya girebilir miyiz acaba? Adamın bahçesinde havuzu mavuzu her şeyi var. Arkadaşlar şuradan bir ya kilise var burada da ya. Hiç sevmem. Burada ne varmış? Elektrik deposu. Bura neymiş? Burada bizim komşuymuş. Oğlum hani çıkmaz sokakta la bura. Çıkıyor ya işte. Tarlaya, tarlalara çıkıyor değil mi, öyle yapmış. Bura neymiş arkadaşlar ha? Aha. Bostan yeri. Vallahi bostan yeri. Burayı satın alabiliriz ha. Hani ne, niye açılmıyor bu? Satın mı almamız gerekiyor? Buranın sahibine bir görüşeyim de burayı satın alalım. Vallahi sahibini aradım hemen. Fiyat hemen uyguna geldi. Hiç uğraşmadım hiç. Hiç uğraşmadım arkadaşlar. Gerçekten bostan yeriymiş. Bu bana çok süper oldu ya. Gerçekten burayı ben çok beğendim. Şu an var. Oo, suyumuz muyumuz her şeyimiz hazır. Adam hazırlamış. Demek ki burada bir işler çevirmiş bu adam ki. Aha. Bak biraz önce ne diyorduk, Allah'ın işini gördünüz değil mi? He arkadaşlar biraz önce ne diyordum ben? Vay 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 vay. Şu ne bu, kullanılamıyor? Kullanılıyor mu? Ya. Oo, derem de var küçük. Süper, buradan suyu da doldurabiliriz. Vay yavrum vay, havuzumda on numara ha. Gireyim mi? Ne diyorsunuz ha? Montla gireyim mi? Vallahi ıslanırsa da ıslansın, ne yapayım. Hani ne oldu, niye yüzemiyorum? Bana göre değilmiş bu. Çocuklar içinmiş. Şura ne? Burada ne varmış arkadaşlar? Burada o. Çimen biçme aletimiz, bilmem oyumuz uyumuz. Oo güzel güzel güzel. Süper. Ha, buraya arabamı koyabiliyorum. Tamam güzel. on numara. Evet. Bunu da yarın artık başlayacağız arkadaşlar. Yarınki videomuzda sera işleri olsun. Şurayı çok beğendim ben gerçekten ya. Serayı sevmiyorum normalde. Burayı çok seviyorum. Bostan bölümünü. Tamam, traktörümüzü alalım içeri. Alalım abi içeri. Şu remorkun biraz daha büyüğünü alacağım burada. Çünkü taşımalarımız çok olacak belli. Ha işte tam sana göre işte ya. otuz beşlik gördün değil mi? Tam senlik bu bostan işi var ya. Şura boş galiba. Çek şuraya abi. Çekelim şu gölgeye. Vay yavrum vay. Süper oldu bu bana var ya arkadaşlar. Gerçekten süper oldu. Çok sevindim şu an, çok mutlu oldum. Buralara oturabiliyoruz mu?
Buradan nereye gidiyoruz? Arkaya çıkıyoruz. Ee, tuvaletine yok mu? Ha, buraya bir şeyler yapacağız ağacın dibine artık. Kapat. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yarınki videomuzun ee, durumu belli oldu. Ne olacağı belli oldu. Şuradan göstereyim şöyle. Bostan ekiyoruz arkadaşlar. Yeni keşfettim burayı ama şuralarda neler var acaba? Çok merak ediyorum ya. Oo, akar su, giden su, pis su, kanal manal o biçim. Evet arkadaşlar, yarınki videomuz belli oldu dediğim gibi. Haydi bakalım, ben geçeyim şimdi mekana. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, kardeşlerinizle de paylaşmayı unutmayın kanalımı, videolarımı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şurada otobüs bekleyeceğim ben maalesef. Yürüyerek gitme şansım yok. Hadi bakalım.